Hey Byron.
Evet abi.
Bu parayı al. Bugün mahkemeye git ve Laçobay'ın arazisini bizim üzerimize kaydettir.
Ama abi, Laçobay bizden iki ay daha süre istedi. Şimdi bunu yaparsak...
Byron, dediğime kulak ver, tamam mı? O kadına acıman gerekmiyor.
<laughs> Evet ama...
O kadının tavırlarını görmedin mi? Bize dik dik bakıyordu. Sanki borç alan o değil de bizmişiz gibi. Bak Byron, gitmek istemiyorsan gitme. Ama lütfen benimle tartışma. Mahkemeye ben giderim. Ama o kadına fazladan bir saat bile vermem. Onun arazisini alacağım.
O yoksul bir kadın abi. O toprak da elinden giderse nasıl yaşayacak peki?
Herkesin yiyeceğini temin etmek zorunda mıyız biz? Bak Byron, kibar ve cömert olmak iyidir ama bir noktaya kadar. Eğer onlara acımaya devam edersek, iyi olmayı sürdürürsek, kısa zamanda sokaklarda dilenmeye başlarız kardeşim. Sen bu insanları tanımıyorsun. Çok kurnaz tiplerdir. Onlarla anlayacakları dilden konuşmalı. Gerekirse güç kullanmalısın. Yoksa senin tepene çıkarlar.
Hayır abi. Buna mecbur değiliz. İnsanlara tehdit yerine yumuşak dil kullanabilirsin.
Ha, ne demezsin. Yumuşak dil kullanmanın etkisini kadınlarımızda gördüm. Hepsinin çenesi açılıverdi. Hepsi senin yüzünden. Onlara çok fazla yüz veriyorsun. Yumuşak dille konuşmakta uzmansın.
Abi, hoşgörünün bir sınırı vardır. İnsan ne kadar hoşgörülü olabilir ki? Eğer dalı çok fazla eğersen, bir gün kırılıverir.
Bak Byron, bütün bunları unut gitsin. Hiç konuşulmamış say.
Yemeği hazırladım.
Basant, şehirden alman gereken şeyleri yazdım. Şuna bir göz at. Eksik var mı bir bak. Ne oldu? Biz gelmeden önce tartışıyor muydunuz?
Evet anne. Az önce kardeşimden bir şeyler öğreniyordum. Hadi yemek yiyelim.
Anne ben sadece...
Yeter Bayron. Yeter. Senin de onunla tartışman gerekmiyor. Şimdi ikiniz de gidip yemeğinizi yiyin. Sonra işinizin başına dönün.
Kesariya Balamu Avo.